Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Almanya ile beş alanda işbirliği geldi. elli milyar dolarlık ticaret hedefi için düğmeye basıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Almanya Şansölyesi Olaf Scholz buluşmasında dile getirilen elli milyar dolarlık ticaret hedefi için düğmeye basıldı. Buna göre yenilenebilir enerji, iklim değişikliğiyle mücadele, yeşil dönüşüm, yapay zeka ve dijitalleşme gibi beş yeni alanda karşılıklı adımların atılması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Almanya Şansölyesi Olaf Scholz buluşmasında ticarette beş yeni alanda kritik adımların atılması kararı çıktı. İki liderin baş başa ve heyetler arası görüşmesinde Türk-Alman ilişkilerinin daha ileriye taşımak için yakın diyalog ve işbirliğinin sürdürülmesi kararlılığı öne çıktı. Bu kapsamda ilk somut adım yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısıyla atılacak. İki ülke Dışişleri Bakanları ilgili çalışmaları yapacak. Yine özel temsilciler muhataplarıyla görüşecek. Bir ön hazırlık yapılacak. Tüm bunların ardından toplantının yakın bir tarihte gerçekleştirilmesi planlanıyor. Almanya ile Türkiye'nin iki bin yirmi yılı ticaret hacmi yaklaşık otuz sekiz milyar dolar olarak gerçekleştirildi. Geçtiğimiz yılsa bu rakam rekor seviyeye ulaşarak kırk bir milyar dolara aştı. Bu, Türkiye ile yirmi yedi A B üye ülkesi arasındaki mevcut ticaret hacminin neredeyse dörtte biri. Türkiye'nin dış ticaretinde ilk sırada yer alan Almanya ile ikili ticaretin gelecek dönemde elli milyar dolar seviyesine çıkarılması hedefleniyor.